7. Tahrime tekbiri. Namaza dururken Allahü ekber demektir ki farzdır. Başka kelime söylemekle olmaz. Bazı alimler tahrime tekbirinin namazın içinde olduğunu söylemişlerdir. Bunlara göre namazın şartları da rükünleri de altı olmaktadır. Namazın rükünleri. Namazın içindeki farzlarına rükün denir. Hepsi beştir. 1. Kıyam. Namazın beş rüknünden birincisi kıyamdır. Kıyam, ayakta durmak demektir. Ayakta duramayan hasta oturarak kılar. Oturamayan hasta sırt üstü yatıp başıyla kılar. Yüzü semaya karşı değil, kıbleye karşı olması için başı altına yastık konur. Ayaklarını diker. Kıbleye karşı uzatmaz. Ayaktayken iki ayak birbirinden dört parmak eni kadar açık olmalıdır. Ayakta duramayan hasta, ayakta başı dönen, başı, dişi, gözü veya başka yeri çok ağrıyan, idrar, yel kaçıran, yarası akan, ayakta düşman korkusu, malın çalınmak tehlikesi olan, ayakta kılınca orucu veya okuması bozulacak veya avret yeri açılacak olan kimseler oturarak kılar. Rükû için biraz eğilir, secde için başını yere koyar. Başını yere koyamayan kimse rükû için biraz, secde içinse daha çok eğilir. Secde için eğilmesi rükû için eğilmesinden daha çok olmazsa namazı kabul olmaz. Yere taş ve tahta koyup bunun üstüne secde ederse namaz kabul olursa da günaha girer. Yani tahrimen mekruh olur. 2. Kıraat. Sünnetlerin ve vitrin her rekatinde ve yalnız kılarken farzların iki rekatinde ayakta Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okumak farzdır. Kısa sure okumak daha sevaptır. Kıraat olarak buralarda Fatiha okumak ve sünnetlerin ve vitr namazının her rekatinde ve farzların iki rekatinde Fatiha'dan başka bir de sure veya üç ayet okumak vaciptir. Farzlarda Fatiha'yı ve Zamm-ı sureyi ilk iki rekatte okumak vacip veya sünnettir. Fatiha'yı sureden önce okumak da vaciptir. Bu beş vacipten biri unutulursa secde-i sehiv yapmak gerekir.
Kıraatte Kur'an-ı Kerim tercümesini okumak caiz değildir. İmamın cuma ve bayram namazlarından başka her namazda birinci rekatte, ikinci rekatte okuyacağının iki misli uzun okuması sünnettir. Yalnız iken her rekatte aynı miktarda okuyabilir. İmamın aynı namazların aynı rekatlerinde aynı ayetleri okumayı adet edinmesi mekruhtur. Birinci rekatte okuduğunu ikinci rekatte de okuması tenzihen mekruhtur. Tersini okumak daha kerihtir. İkincide birinci rekatte okuduğundan sonraki sureyi atlayarak daha sonrakini okumak mekruhtur. Kur'an-ı Kerim'i mushaftaki sırayla okumak her zaman vaciptir. 3. Rükû. Kıyamda kıraatten sonra tekbir getirerek rükûa eğilir. Rükûda erkekler parmaklarını açıp dizlerin üstüne koyar, sırtını ve başını düz tutarlar. Rükûda en az üç defa Sübhane Rabbiyel Azim denir. Üç kere okumadan imam başını kaldırırsa o da hemen kaldırır. Rükûda kollar ve bacaklar dik tutulur. Kadınlar parmaklarını açmaz. Sırtını ve bacaklarını, kollarını dik tutmazlar. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide demek imama ve yalnız kılana sünnettir. Cemaat bunu söylemez. Bunun arkasından hemen Rabbena lekel hamd denir ve dik durulur. Ve Allahu ekber diyerek secdeye varılırken önce sağ, sonra sol diz, sonra sağ, sonra sol el, sonra burun ve alın yere konur. 4. Secde. Secdede el parmakları birbirine bitişik, kıbleye karşı, kulaklar hizasında, baş iki el arasında olmalıdır. Alnı temiz yere, yani taş, toprak, tahta, yaygı üzerine koymak farz olup burnu da beraber koymak vacip denildi. Özürsüz yalnız burnu koymak caiz değildir. Yalnız alnı koymak mekruhtur. İki ayağı veya hiç olmazsa her birinin birer parmaklarını yere koymak farzdır veya vaciptir. Yani iki ayak yere konmazsa namaz kabul olmaz veya mekruh olur. Secdede ayak parmaklarını bükerek uçlarını kıbleye çevirmek sünnettir. Erkekler kolları ve uylukları karından ayrı bulundurur. Elleri ve dizleri yere koymak sünnettir. Topukları kıyamda birbirinden dört parmak eni kadar uzak, rükûda, kavmede ve secdede bitişik tutmak sünnettir.
Secdeye giderken pantolon paçalarını yukarı çekmek mekruhtur. Ve bunları yukarı çekip kıvırıp da namaza durmak mekruhtur. Kolları, bacakları, etekleri sıvalı, kıvrık, kısa olarak namaz kılmak mekruhtur. Tembellikle veya başı kapalı kılmanın ehemmiyetini düşünmeyerek başı açık namaz kılmak mekruhtur. Namaza ehemmiyet vermemek ise küfürdür. Kirli elbiseyle ve iş elbisesiyle namaz kılmak da mekruhtur. 5. Kade-i ahire. Son rekatte Ettehiyyatü'yü okuyacak kadar oturmak farzdır. Otururken el parmaklarıyla işaret edilmez. Erkekler sol ayağını parmak uçları sağa doğru dönük olarak yere döşer. Bu ayağın üzerine oturur. Sağ ayağı dik tutar. Bunun parmakları yere değer. Parmaklarının ucu kıbleye karşı biraz bükülmüş olur. Böyle oturmak sünnettir. Kadınlar kaba etlerini yere koyarak oturur. Uylukları birbirine yakın olur. Sağ ayağını sağ taraftan dışarı çıkarır. Sol ayağı parmak uçları sağa dönmüş olarak altında kalır.